Evet, benim de yükselenim olan sevgili akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on dokuz yirmi beş Ocak arasında sevgili akrepleri neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili akrepler için ilk iki karttan başlayalım. Sevgili akrepler, kutlama, kupaların üçlüsü ve e, asaların onlusu sevgili dostlar. Diyor ki bir takım gelişmeler sonucu kutlama yapacaksın veya kutlama yapacak kadar mutlu olacağın gelişmeler diyor. Sevgili akrepler için e, bu sürpriz evlilik teklifi olabilir. Söz hazırlığı, kına hazırlığı, düğün hazırlığı, işte e, iş görüşmesinden olumlu haber, vizeden olumlu haber, vatandaşlıktan olumlu haber diyebiliriz. E, arkadaşlarla bol bol gıybet, gıybetin döneceği, dedikodunun döneceği bir dönem. Aynı zamanda da diyor ki one night stand, tek gecelik ilişki riski diyor ya sizin için ya da partneriniz için. Aynı zamanda diyor ki bu güzel gelişmelerden sonra fakat seviniyorsun ama sorumlulukların tahmin ettiğinden birazcık daha artacak diyor. Ama diyor ki belli bir kırmızı çizgin de olmalı. Diyor ki kaldıramayacağından fazla sorumluluk alma. Kendi yolunu kapatırsın, kendini yavaşlatırsın diyor. Yeni bir sosyal çevreye dahil olacağınız bir dönem sevgili akrepler. Aynı zamanda diyor ki eğer kendin kendi işini kurmayla alakalı bir takım planlamaların var ise diyor ki kemik ekibi oluşturabileceğin dönem. Ama gene dediğim gibi diyor ki teklifler alabilirsin. Teklifleri kabul etmeden önce iyice bir düşün diyor bizlere kartlarımız. Geldik en eski desteğe sevgili akrepler için. Vay, gelişmeler konusunda dikkat sevgili dostlar. Kılıçların dörtlüsü ve e, büyücü kartı çıktı. Sevgili dostlar, her halükarda diyor ki dinlen, onar, yenilen, düşün. Uykunu çok iyi al. Uykunu almazsan kronik yorgunluk çekersin. Diyor ki pozitif enerji patlaması yaşayacağın gün çarşamba. Kesinlikle polyannacılık oyna çarşamba günü. Pembe gözlük tak, hayatla alakalı her şeyi pozitif gör. Pozitif olursan hem kendine çok büyük artısı var hem de çevrendeki insanlara çok büyük artısı var. Ve diyor ki ilk adım çarşamba günü. Başarısız olma gibi bir lüksün yok. Diyor ki çünkü elinde başarıya ulaşmak için her şeye sahip olacağın gün. Çarşamba. Bakın masanın üstünde asa var. Kılıç var. Kupa var. Tılsım var sevgili dostlar. Ve diyor ki bu enerjiyi bir sirkülasyona sokabilirsin. Yani e, Pozitif olduğun sürece kendine çok faydan olur, etrafındaki insanların da diyor sevgili dostlar. Ben ne yazmışım kartın üstüne? Hmm, yükseklik. Bir de yüksekliği sembolize eder. Yükselme. Şimdi sevgili akrepler için geldik minnoş desteğe. Hadi bakalım. Bunlar nasıl gelişmeler böyle ya sevgili akrepler? Bir takım konularda artık diyorsunuz ki hayatımda ben bembeyaz bir sayfa açıyorum. Bir şeyleri bitiriyorum, yepyeni bir şeylere başlıyorum diyorsunuz sevgili dostlar. Ve bu bitirmelerde, başlamalarda size ön, yola, ön ayak olacak burçlar: Kova, akrep, boğa ve aslan sevgili dostlar. Bu dört burca çok dikkat bu süreçte. Diyor ki uzun zamandır beklediğin iş görüşmesinin cevabı gelebilir. Sınavdan olumlu puan, diploma alırsın. Vize, olumlu haber, vatandaşlık neden olmasın? Başvurduysan diyor bizlere kartlarımız sevinç, başarı, pozitif enerji ve kutlama diyor. Sevgili akrepler için. Evet sevgili akrepler, sizler için on dokuz yirmi beş Ocak arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan iki bin yirmi altı senesinin full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.